Mevsimlik işçi olarak biz Kumlu tarafına çalışmaya geliyoruz. Burada biz soğan hasadı yapıyoruz. Günün hemen 12. 12 saatini biz burada tarlada geçiriyoruz. Çok zor. Şöyle bir sorun var. Mesela biz gördüğünüz gibi çocuklarla beraber ailecek çalışıyoruz. Mevsimlik işçi olarak burada iş çok zor. Hemen hemen mesela şimdi hava bayağı güzel, serin esiyor. Mesela güneşin olduğu zaman, mesela gün sıcağın olduğu zamanlar çok kötü oluyor. Biz Kumlu'da 2 ay kadar kalıyoruz. Yömle yani soğan hasadının şimdi nasıl bir soğanın kötü olmasından dolayı biraz yömyeler düşük. Ortalama yani 450 civarı falan vardır.
Soğan zamanı olduğu için buraya çalışmaya geldik. Şanlıurfa'dan Kumlu'ya soğan hasat etmeye geldik. Bir ay, 2 ay falan zor var tabii. Hele kadınlar için daha da zor. 10 dönüm falan hasat ediyorum işte. Yani bu işi yapıyorsun, eve gidiyorsun, çamaşır var, bulaşık var, ev temizlemek var, çok iş var valla. Kadınlar için daha da zor yani. 5'ten geliyoruz, 7, 7.30'dan gidiyoruz. Yani 900 falan. O da 9 kişi, 10 kişiyiz. Ailece geliyoruz. Havalar biraz daha ısındığında daha zor oluyor.
Biz Şanlıurfa'dan geliyoruz. Kumlu'ya geldik soğan hasadını yapmaya. Yani bu bizim için çok zor bir iş gerçekten. Yani bu kaç yıldır, bu yaklaşık 20 yıldır bu işe geliyoruz. Yani havalar ısındığı zaman yani bayağı zorlanıyoruz. Şimdi bir ay sonra buradan Bursa'ya gideceğiz. Bursa'dan Eskişehir'e gideceğiz. Ta ki 11. aya kadar buradayız. Ondan sonra memlekete gidiyoruz. Memlekette 5 ay kalıp tekrar bu işe geliyoruz. Yani hayatımız artık bu iş oldu. Yani günlük yövmiye burada değişiyor yani. Bazen çok az oluyor, bazen idare oluyor. Yani sabit bir yövmiye yok burada.
Yani soğan hasadı gerçekten zor bir iş, meşakkatli bir iş. Sabahın köründe kalkıp geliyoruz daha güneş doğmadan ta ki karanlığa kadar tarlada çalışıyoruz. Yani sonra eve gidiyoruz. Yemeğimizi yediğimiz gibi uyuyoruz. Çünkü erken kalkacağız sabah. Kumlu'da en fazla 2 ay. 2 ay kalıyoruz o da.
Ses, ses, ses deneme, ses deneme, ses deneme.
Şey.